Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, depo burası. Bu depoyu niye aldık? Tabii ki sadece bu koltuk takımı için almadık. Şurada ışığımız var, hemen şöyle size göstereyim. Şuradaki ayakkabı kutuları için aldım arkadaşlar. Bayağı bir ayakkabı kutusu var. Arkada tam olarak ne var gözükmüyor. Şimdi sizinle beraber neler var göreceğiz. Şu koltuğu şuradan bir çekelim. Koltuk da bu arada çok temiz. İyi durumda. Şunu şöyle yavaşça itelim ki alttan yırtılmasın. Hatta kaldırıyorum şu anda. Bu da diğer parçası. Şöyle arka tarafı şimdi daha net görebiliyoruz. Şurada bir ateri var. Birazdan oralara doğru gideceğiz ama ilk önce buradaki ayakkabılara iyice bir bakacağız arkadaşlar. Koltuk takımı fena değil. Durumu gayet iyi. Çok rahat bir 250-300 arası satarız. Hemen şuradan başlayalım. Kıyafetler gayet güzel ve temiz durumda. Çok öyle büyük marka kıyafetler değil ama hepsi satılacak ürünler. Burada şapkaları var. Gördüğünüz gibi bayağı bir şapka var. Şu şapkalardan çok rahat bir 30 dolar yaparız çantayla beraber. Bir albümümüz var. Şunlar da boş kutular. Şurada oyuncaklar ve şarj aletleri var. 5 dolar.
Evet, ayakkabı kutularına artık başlıyoruz. Burada ıvır zıvır ürünler, bir tane silah, gördüğünüz gibi şarjör var. Samsung bir kulaklık kılıfı. Başka da araç kumandası. Başka da bir şey yok. Bir terliğimiz var 5 dolar. Jordan'lar 30 dolar. PlayStation 4'ün bir oyunu var. Şu kutular boş. Şunda bir ayakkabı var. Reebok. Bu da 01 ayakkabı 30 dolar. Şuradan başlıyoruz. Nike'ın klasik modeli 20 dolar. Bu da aynı model. Bu da 20 dolar. Jordan 30 dolar. Bu da bir Jordan. Bu da 30 dolar. Bakın ortalarında hep delik var. Orijinalini oradan anlıyoruz. Şu boş bir kutu. Buradaki Jordan. Bu da yine 30 dolar. Bu yine bir Jordan. Gördüğünüz gibi gayet iyi durumda. Bu da Nike'ın yine güzel bir modeli 40 dolar. Bunlar Reebok'un güzel bir modeli 30 dolar. Bir Jordan'ımız daha var. Boş bir kutumuz. Bu da yine Nike'ın güzel bir ayakkabısı. Biz zaten paramızı şu anda fazlasıyla bu ayakkabılardan yaptık.
Şurada gördüğünüz gibi kıyafetlerimiz var. Bunların da durumu gayet iyi. Şuradan bir 20 dolar çok rahat yaparız. Burada yine kıyafetler, bir kemerimiz var. Burada güzel tişörtler var. Hepsi gördüğünüz gibi değişik modellerde. Burada da şortlar, Nike ve Jordan şortlar. Buradan da 60 dolar yaparız. Burada şortlar mevcut. Bunlar da temiz ve satılacak ürünler. Bunlar alta giyilen ürünler. Kotlarımız var. Gayet güzel. Kot şortlar. 40 dolarlık çekmece dolabı. Bir tane Atari oyunumuz var. 20 dolar. Burada da kıyafetlerimiz var. Bakın hep marka olarak da güzel markalar. Durumları da çok iyi arkadaşlar. O yüzden bunların satması çok kolay. Bedenleri de gayet iyi. Buradan da bir 40 dolar yaparız. Bu gördüğünüz gibi havuz 10 dolar. Şu raket 10 dolar. Bunlar havlular. Banyo ürünleri. Buradakiler de aynı şekilde banyo ürünleri. Hepsinin fiyatı 20 dolar. Burada da yine kıyafetler var. Formalar var. Hanımefendinin kıyafetleri var. 30 dolarlık bir poşet. 3 tane daha raketimiz var. 3'ü 30 dolar. Neymiş? Bunlar kağıtlar. Başka da bir şey yok. Bir masaj ürünü 5 dolar.
Şurada yine kıyafetler var. 10 dolar. Bir ayıcığımız var. Burada dekor ürünleri var. 10 dolar. Şunun fiyatı 30 dolar. Şöyle bir ürün var. Mikrofonlar var. Kulaklıklar var. Bunlar da hepsinin fiyatı 20 dolar. Burada makyajlar var. Kağıtlar. Şurada bir şey var mı? Burada sadece gördüğünüz gibi kağıtlar mevcut. Başka da bir şey yok. Burada hanımefendinin daha çok ayakkabıları var. Ama durumları çok iyi değil. Ve topuklu ayakkabılar, bunlar çok kolay satılan ürünler değiller. Çanta 01 çanta. Vallahi rutubetten hepsi kötü olmuş. Bir televizyonumuz var. Akıllı bir televizyon. Burası yine hanımefendinin ürünlerin olduğu bir poşet. Buradan da bir 20 dolar yaparız. Burada kablolar var. Burada da sadece kablolar var arkadaşlar. Bir de kitaplar var. Başka değerli bir şey yok. Bir tabletimiz var. Bir telefon var. Haplar, ilaçlar, banyo ürünleri. Şöyle bir oyun ürünü var. Makyajlar. Buradan da bir 20-30 dolar yaparız. Çok rahat. Şurada da spreyler ve parfümler var. Victoria's Secret de var, görüyorsunuz. Buradan da bir 20 dolar yaparız.
Burada da gördüğünüz gibi yine saç ürünleri. Burada makyajlar mevcut. Her türlü makyaj ürünü var. Takılar var. Vallahi deponun sonunu çekmeyi unutmuşuz. Deponun hepsi bu kadar arkadaşlar. Gayet güzel bir depoydu. Bir sonraki depoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun. Selamünaleyküm arkadaşlar. Masalarımız kuruluyor. Biz de yavaş yavaş böyle dizmeye başlayalım. Saat şu anda 6:30. Good morning brother, how are you?
Happy to see you, my friend.
$5. I'll do $2 each.
And this.
$5.
I think you got phone.
Huh?
Phone.
For sale.
Yeah.
$10, $20. Here, my friend. This is 5 for you.
Yeah. Put in back.
This one? 30.
I give you 20.
Give me 60 for 3. Yes or no?
Okay.
Okay. Mama, no change. Selam arkadaşlar. Depomuz burası. Burayı niye aldınız diye sorarsanız şu arkadaki gitardan dolayı aldım. Belki daha ekstra bir şeyler çıkar diye açıkçası. Şimdi sizinle beraber neler var göreceğiz. Hemen şuradan başlayalım. Boş bir buzluğumuz var. 15 dolar. Bugün diğer arabalardan yoktu. Bunu aldım ben de. Hemen böyle çöp poşetli var. Harika. Peçeteler tanesi, hatta iki tanesi 1 dolar desek 10 dolarlık burada ürün vardır. Şöyle hepsi için bir 20 dolar diyebiliriz. Bir resmimiz var. Çok para edecek bir ürün değil. Bunlar plaj sandalyelerimiz. İkisinin fiyatı 15 dolar.
Şurada bakalım ne var? Herhalde bu da bir oyun sanırım. Yok arkadaşlar, bu iş için kullanılan bir ürün. 5 dolar. Şunların ikisi 5 dolar. Bu neymiş? HW45 563 FDS. Buna bakarız. Şurada yazıyor mu? Yazmıyor. Şöyle bir bebeğimiz var. 5 dolar. Çiçeğimiz 10 dolar. Şunlar değerli değiller. Şurada sadece şahsi resimler var, fotoğraflar. Bunları teslim edeceğiz. Şunun fiyatı 10 dolar. Televizyon eski bir televizyon arkadaşlar. Akıllı bir televizyon değil. Bunu bedavaya veririz. Bu halımız 5 dolar. Bu da bayağı bir ağır bir kutuymuş. Gördüğünüz gibi kutu daha önceden açılmış. Bir kaşık seti var. Marka bir ürün değil. Yani gümüş veyahut da altın bir şey değil arkadaşlar. Ama olanları da var. Yok değil. Kitaplarımız var. Şöyle bir taş var. Burada başka değerli bir şey yok. Hart 6 galonluk bir vakum var. Bunun fiyatına bakarız. Şunlar değerli değil.
Bu sıfır içerisinde 20 dolar fiyatı. Bir tane fırınımız var. Bu da 10 dolar. Evet. Depocu yine depoda altınları arıyor. Umarım bir gün milyonluk depoyu da bulacağız. George Washburn Lion diyor arkadaşlar. Gitar fena değil. Bunun yine fiyatına bakarız. Burada yine böyle mutfak ürünleri ve biraz tamir aletleri var. Hepsinin fiyatı 15 dolar. Bir fırınımız daha var. Bunun fiyatı 20 dolar. Tepsi 10 dolar. Masamız 5 dolar. Kablolar ve ıvır zıvır. Burada 10 dolarlık ürün var. Şunlar restoran için kullanılan ürünler. İkisinin fiyatı 20 dolar. Bir tane çanta var. Marka bir çanta değil. Cüzdanıyla beraber. Buradakilerin hepsi 10 dolar. Bunlar da herhalde bardaklar. Evet arkadaşlar. Şöyle ürünler. Bunlar kolay satılan ürünler değiller. Bu da mangal kılıfı 5 dolar. Resimler çok değerli değil. Bu iki sandalyenin de fiyatı 10 dolar. Şu dekor var. Şöyle resimler var. Ama böyle değerli resimler yok arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi çocuk kitapları var sadece. Bir tane de mini oyun konsolu var. Bunun fiyatı 10 dolar. Işık veriyormuş sadece. Müzik çalmıyor.
Bir de küçük bir gitarımız var. Bir de şöyle bir oyuncağımız var. Deponun hepsi bu kadar. Umarım depoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki depoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun arkadaşlar.